Canlarım selam, 90 günde AYT Matematik kampımızın geldik bugün tamı tamına 60. gününe. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Bugün sonunda artık kampımızın bitimine gün bazında tam bir ay kalıyor arkadaşlar. Ve limitin de yavaş yavaş sonuna gelmiş bulunuyoruz. 60. günde limit ve süreklilik 6. dersi yapacağız. 6. dersi yapacağız. Ne kadar sevimli değil mi? Sayfa 236-237 aslında bu limit ve süreklilik kısmının, ünitemizin adı o ya. Limit ve süreklilik. Biz limit kısmının son dersindeyiz. Sonra 61. gün yani yarın süreklilik kısmını yapacağız. İki videoda ama süreklilik kısmı sadece zaten iki video olacak. Yarın itibariyle limit ve sürekliliğin konu kısmını bitirmiş oluyoruz. 62. günde de aficionado testlerini hallettikten sonra limiti bitiriyoruz. Sonra türeve geçeceğiz. Peki canlarım canlarım. Ne yapacağız bugün? Limitte geometrik uygulamaları yapacağız. Aslında bugün yapacağımız şeylerin çok fazla limit ve limit özellikleriyle aşırı aşırı alakası yok. Aslında bize verilen geometrik şekillerin sadece limit yardımıyla sorularını, yani soru köklerinde bu üçgenin alanı kaç, işte bu kenarın uzunluğu kaç, bu parabolün en büyük değeri kaç, işte bu üçgenin şu açısı kaç, bu dairenin alanı kaç, işte yarı çapı kaç gibi soruları soru köklerine böyle değil de limit aracılığıyla soracak ve biz de bunları cevaplayacağız. Biliyorsunuz ki 90 günde AYT Matematik Kampı video ders kitabımızdan ilerliyoruz. Benimle beraber arkadaşlar sayfa 236'yı açıyorsunuz. 236, 237'yi yapacağız beraber. Şöyle iki sayfayı konuşacağız. Sonra zaten sayfayı çevirin. 238'de süreklilik yazdığını göreceksiniz canlarım. Peki hocam bugün ödevimiz var mı? Evet, bir testte ödeviniz var. 90 günde AYT Matematik Kampı soru bankamızdan, yani ödev kitabımızdan limit test 8 ödeviniz olacak arkadaşlar. Limit test 8'de sayfa 242 243, gördüğünüz gibi tamamı geometrik sorulardan oluşuyor. Yani aşağı yukarı benim derste çözdüğüm kadar ve çözdüğüm soruların bazıları benziyor, bazıları ekstra sorulardan oluşuyor. İçerisinde trigonometriler, trigonometrik ifadeler, üçgen var, parabol var, yamuk var, dik üçgen, ikizkenar üçgen, dikdörtgen, kare, çember. Yani geometrik şekillerin karşınıza çıkabilecek soruların tamamına elimizden geldiğince yer vermeye çalıştık canlarım. Şimdi ufacık, şöyle küçücük bir kamp programımıza değineceğiz. Ondan sonra da dersimize başlayacağız. Buyurun önce kamp programımız. Evet, limit ve süreklilik 6. Vay be. Yani bir konu daha bitiyor. Vallahi yani hüzünlü müyüz? Değil miyiz? Karışık duygular içerisindeyiz. Limit 5'i hallettik dün. Sayfa 233-235 test 7'yi ödev olarak vermiştim. Ödevinizi de yaptınız. Gördüğünüz gibi 60. gündeyiz. Limit süreklilik 6'yı yapacağız. Sayfa 236-237. Limitte geometrik uygulamalar test 8'i de ödev olarak vereceğim ve 60. günü tamamlamış olacağız canlarım. Haydi bakalım dersimiz Başlasın. Evet, limitte geometrik uygulamalar birinci soruyla başlıyorum. Bakın sorunun limiti ilgilen aslında geometri yapacağız. Trigonometri çözeceğiz, alan bulacağız. Buranın limiti ilgilendiren kısmı neresi bakalım beraber. Ne gülüyorsun? <laughs> Şimdi bir üçgen vermiş, alfa beta 6 16 olarak vermiş. Soru bize ne soruyor biliyor musunuz? Soru diyor ki limit beta 2 alfaya giderken çevre ADC, ADC şu dik üçgenin beta ve DC'si 16 olan sağdaki dik üçgenin çevresini soruyor. Bakın beta'nın 2 alfaya yaklaşmasında beta'yı 2 alfa olarak alalım bakalım. Normalde beta 2 alfaya yaklaşıyor ama beta'yı 2 alfaymış gibi alalım. Hani polinomlarda da götürüp yerine yazıyoruz ya, o mantıkla düşünün. Şimdi beta'yı 2 alfa alırsak arkadaşlar burasındaki beta'yı silelim, oraya 2 alfa yazalım. Bak bu beta'yı buradan sildim, buraya 2 alfa yazıyorum. Şöyle bir şey yapsam bak işimize yarar. Orası 2 alfa ya. Şuradan bir tane çeksem, tamam mı? ABC üçgeninden içeriden DC'ye uzanan bir yer çeksem ve bu 2 alfayı alfaya alfa olarak bölse, açıortay oluştursam bir tane. Bakın alfaya alfa böldü, açıortaylık durumu var. Bir de diklik durumu var. Hemen Daki'yi hatırlayın. Daki. Daki neydi arkadaşlar? Burada bu D diklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar. Bunlardan iki tanesi varsa geri kalan iki tanesi de kesinlikle bulunuyordu. D diklik, diklik var mı? Var. A açıortay, açıortay var mı? Var. Demek ki K de var. K ne demek? Kenarortay. I de var. I ne demek? İkizkenar. Bakın arkadaşlar bu A, B, buraya H dersem A, B, H üçgeni hem açıortay hem de dik olduğu için ikizkenar olacak şöyle. Aynı zamanda kenarortay olacak. 6 ise burası 6 olacak. O zaman buraya ne kalacak? Buraya 10 kalacak. Çok güzel. Buraya kadar getirdik. Şimdi bundan sonra ne yapabiliriz bir bakalım. Şimdi şuradaki üçgende açıortay özelliğini kullanacağım. Bakın şurada bir üçgenimiz var. Bak, bu üçgen aslında açıortaya sahip. Onu şöyle kenara çizeyim şöyle. Bakın şöyle bir üçgenimiz var elimizde. Şöyle bir açıortayımız var. Şöyle. Bakın burada aslında açıortay varken kuralımız şudur. Burasına A, burasına B, burasına C, burasına D dersek açıortay doğrusuna göre A'nın C'ye oranı B'nin D'ye oranına eşittir. Açıortay teoremi böyle söyler. Biz şunu söyleyeceğiz o zaman bakın. A bölü C eşittir B bölü D ise içler dışlar yaparsam A çarpı D eşittir B çarpı C olur. Her iki tarafı B'ye bölersem A bölü B, şu tarafta da D'ye bölersem A bölü B de C bölü D'ye eşit olur. Yani bu iki oranda vardır. A bölü C eşit B bölü D de var. A bölü B eşit C bölü D de var. Bakın A bölü B yani şu kenarla şu kenarın oranı C bölü D ile, yani bununla bunun oranına eşit. A bak buradaki temsilen C'miz 6, D'miz de 10 ya. 6'nın 10'a oranı yani 6 bölü 10 kaç yapıyor arkadaşlar? 3 bölü 5 yapıyor. Demek ki ben buradaki kenara 3K dersem buradaki kenar kaç olacak? 5K olacak. Bak 3K dedim, 5K dedim. O zaman DC uzunluğu da burası 90 derece olduğu için dik üçgenden 3, 4, 5 üçgeninin K katları olduğu için burası da 4K olacak. A demek ki 16 eşittir 4K geldi. Buradan K'yı 4 bulduk. K'mız 4 ise o zaman 4 kere 3'ten buramız 12. Zaten bize aslında A, D, C üçgeninin çevresini soruyordu. Bakın 4 kere 3'ten 12, 4 kere 5'ten 20. O zaman bir kenarımız 12 birim çevresini aradığımız üçgenin. Diğer kenarımız 16 birim. Diğer kenarımız da 20 birim. 28 artı 20'den toplam 48 olur. Demek ki çevremiz kaçmış? 48'miş. Açıortay teoremi yardımıyla soruyu çözdük arkadaşlar. Tamam mı? Peki. Mevzuyu hallettik. 76. soruda 77 ile devam ediyorum. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre limit x 4'e sağdan giderken hx. Bak şimdi dikkat edelim. Şimdi yazayım, bir daha yazayım, görmeniz için yazayım. Limit x 4'e sağdan yaklaşırken h yerine eşitini yazıyorum. 2 çarpı fx artı mutlak değer fx bölü fx. Bak şimdi bunu yazdım. Mutlak değer fx bölü fx. Şimdi bunu yazdıktan sonra arkadaşlar şuradaki mutlak değerle ilgileniyorum şurayla. Şimdi bu nasıl çıkar dışarıya? Şimdi fx'in mutlak değer dışarısına çıkması artılı ya da yani kendisi gibi ya da önüne eksi alarak çıkması f'in işaretine bağlı bir şey. Peki f'in işaretini nasıl bulacağım? Sonuçta f parabol, bakıyorum bazı yerlerde eksi, mesela eksi 2'den küçükken eksi ama eksi 2'den büyükken artı. 4'ten küçükken eksi ama 4'ten büyükken artı, işte pardon 4'ten küçükken artı değerler alıyor ama 4'ten büyükken eksi değerler alıyor. İşte burada yaklaştığı noktaya bakacaksınız. 4'e sağdan yaklaşıyor. Yani 4'ün sağ tarafındayız. 4'ün sağ tarafında grafiğimizin parçası burası. Burası arkadaşlar f'in negatif aldığı değerler aldığı yerler. Fx'in negatif olduğu yerler. Demek ki buranın işareti eksiymiş. O zaman mutlak değerin işareti eksi ise mutlak değer dışarı nasıl çıkar? Önüne eksi alarak çıkar. Önüne eksi alarak çıkarsa arkadaşlar şöyle olur. Limit x 4'e sağdan yaklaşırken 2 tane fx. Bu önüne eksi alırsa eksi fx diye çıkar. Paydasında da artı fx var. Fx'ler birbirini götürür. Buradan da eksi 1 gelir.
Mevzu bu. Şimdi paraboller aslında birer polinomdur değil mi? Paraboller ikinci dereceden fonksiyonlar polinom fonksiyonlardır. Polinom fonksiyonda limit değerini götürüp yerine yazarak bulabiliyoruz. Yerine yazarsam 2 çarpı f4 eksi 1 çıkar. F4'ü bulalım. F4 zaten 0 demek. Çünkü 4'te kestiği nokta x ekseni 4'te kestiğine göre f4 0. Burası 0 ise 0 çarpı 2 0. Eksi 1'den cevabımız eksi 1 olarak bulunmuş olacak. Tamam mı? Burada limitte yaklaşım noktasını iyi belirlemek ve ona göre hareket etmek gerekiyor. Geldim 78. soruya. Yukarıda şekilde verilen f ve g fonksiyonlarına göre diyor limit x eksi 2'ye giderken fx x bölü gx limitinin değeri. Arkadaşlar f de polinom, g de polinom. F parabol. İkinci dereceden fonksiyon polinomdur. G de doğrusal, doğrusal fonksiyonlar da polinomdur. Eksi 2 yerine yazarak bu limiti bulabiliriz. Yani bu soru aslında sadece bize f eksi 2 bölü g eksi 2'yi soruyor. Soru bu saatten sonra artık bir limit sorusu olmaktan çıkıp parabol ve doğru sorusuna dönmüş oluyor. Eksi 2'de arkadaşlar gördüğünüz gibi f'in de değeri aynı, g'nin de değeri aynı ve 0. Yani buradan ne geliyor aslında? Buradan 0 bölü 0 belirsizliği geliyor. Bu belirsizliği giderebilmek adına hemen ne yapıyorsunuz? Parabolün denklemini ve doğrunun denklemini oluşturuyorsunuz. Parabolün denklemine bakıyorum yavrum. Parabolümüz fx. Fx eşittir. Bir baş katsayımız var. A çarpı eksi 2'de kestiğine göre x eksenini x artı 2, 4'te kestiğine göre x eksi 4. Bir de şu nokta. Şu nokta. Bu nokta ne noktası? 0'a 4. Parabolün üzerinde. X yerine 0 yazarsam eksi 8a yapar. Eksi 8a eşittir 4'ten a eşittir eksi 4 bölü 8, yani eksi 1 bölü eksi 1 bölü eksi 1 bölü 2 yapacak. Yani bakın limit x eksi 2'ye giderken f yerine yazıyorum. Eksi 1 bölü 2 baş katsayısı, bir çarpanı x artı 2, diğer çarpanı x eksi 4 olacak. Devam ediyorum. Bölü dedim. Doğruya bakalım. Doğru eksi 2'ye 2'den geçiyor. Yani 2 bölü 2'den 1 eğimi. Eğim kelimesi aklıma gelmedi bildiğin. Eğimi 1. O zaman arkadaşlar gx fonksiyonunu şöyle yazabiliriz. 1 olduğuna göre eğimi x ile başlayacak. Katsayısı 1. Bir de y'yi 2'de kestiğine göre x yerine 0 yazınca y'yi 2'de kesmesi için x artı 2 olması lazım. Yani gx gördüğüm yere de x artı 2 yazdım. X artı 2'ler birbirini götürdükten sonra belirsizlik ortadan kalkmış oldu. Artık x gördüğüm yere götürüp eksi 2 yazabilirim. Eksi 1 bölü 2 zaten katsayı olarak duruyor. Eksi 2'yi burada yerine yazarsam eksi 4 daha eksi 6 yapar. Eksi eksiği artı yaptı. 6 bölü 2'den de 3 oldu. Sorumuzun cevabı artı 3'müş arkadaşlar. Tamam mı? Burada küçük de bir belirsizlik geldi. Güzel de oldu. Demek ki belirsizlik sadece o bir önceki dersimizde böyle limit anlamında karşımıza çıkmıyor. Geometrik soru olarak da karşımıza gelme ihtimali oluyor.
Şimdi ABC bir üçgen demiş. AB 3 birim, AC 6 birim, alfa artı beta 60 derece, alfa beta'ya yaklaşırken hemen alfayı beta'ya eşitmiş gibi alıyoruz. Alfayı beta'ya eşit alırsak arkadaşlar, beta gördüğümüz yere alfa yazdığımız zaman 2 tane alfa eşittir 60 dereceden alfa eşittir 30 derece çıkar. Yani burası da 30 derece çıkar. Burası da 30 derece çıkar. Şimdi arkadaşlar ben şu uzunluğu bulmak istiyorum. Şuradaki BC uzunluğunu. Şimdi bu üçgeni şuraya temsili olarak çizeyim. Bakın şöyle bir üçgen var elimizde. Şurası 3, şurası 6, şurası 60. Bak şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şuradan şuraya bir tane dik göndereceğim. Bu diki gönderdim. Burası 90, burası 60, 30 oldu. Şimdi bak. 90'ın karşısı 3 ise 30'un karşısı 3 bölü 2, 60'ın karşısı 3 kök 3 bölü 2 olur. Kök 3 katı. 3 bölü 2 ise burası 9 bölü 2 olacak ki toplamları 12 bölü 2'den 6'yı versin. Sonra burada Pisagor yapacağız. Buraya mesela x dersem x kare eşittir 3 kök 3'ün karesi, 3'ün karesi 9, 27 bölü 4. 27 bölü 4 artı 9'un karesi 81, 81 bölü 4. Buradan 27 artı 81'den 108 bölü 4 yapar. 108 bölü 4 de 27 yapar zaten. X kare eşittir 27 oluyorsa x de buradan 3 kök 3 olur. Yani burası 3 kök 3'müş. Bak şimdi burada şöyle güzel bir şey var. Şimdi açıortay ya bunlar. Şimdi 3'e 6 ise 3 bölü 6'dan 1'e 2 oran var. Kolların oranı tabanlarda da vardı. Az önce konuşmuştuk. O zaman buraya k dersem bura 2k oluyor. Tamamı 3k. Ben az önce tamamını 3 kök 3 buldum buranın tamamını. 3k eşittir 3 kök 3 ise buradan k eşittir ne yapar? Kök 3 yapar. Şimdi demek ki şurası kök 3'müş arkadaşlar. Bakın burası kök 3 ise 30'un karşısı kök 3. Bak burası 3 ya. 30'un karşısının kök 3 katı 3'ü verecek. Yani burası 60 olur. Burası 90 olur. Hocam bura nasıl 90? Bura dar açı ama bakın şimdi şuna dikkat edin. Limitte bu açıların aslında tam değerlerini almıyoruz. Bura 90 değil ama burada 30 değil zaten. Biz alfayı beta'ya yaklaştırıyoruz. Belki beta çok küçük. Beta küçük olduğu için alfa daha bu tarafta ve üçgen dik. Biz alfayı beta'ya yaklaştırdıkça bu doğruda ne tarafa doğru yaklaşacak? Bu tarafa doğru yaklaşacak. O yüzden üçgenin içerisinde limit yaklaşımı yaparken açının asıl değerini almıyoruz. Mış gibi yapıyoruz. Hani nasıl 4'e yaklaşıyor, polinomda 4 yazıyoruz ama aslında 4 değil, biz 4'müş gibi yapıyoruz. Onun gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bize artık AD'yi soruyor ya. AD 90'ın karşısı 30'un karşısı kök 3 olduğuna göre 90'ın karşısı da 30'un karşısının kök 3 katından 2 kök 3'e eşit olacaktır arkadaşlar. Tamam mı? Güzel böyle bir geometrik uygulaması tadında bir soruydu. Aşağıda bir dik üçgen gösterilmiştir. BC K-4 birim ve AC 3 birim olduğuna göre eşitliğini sağlayan M değeri kaçtır diye soruyor soru bizlere. Şimdi arkadaşlar limit K sıfıra giderken diyor. M çarpı kosinüs x. Şimdi burada m çarpı kosinüs x dediğimiz değer aslında sabit bir değer. Kosinüs x'i bulalım. Kosinüs x eşittir. Şimdi Pisagor'dan şu AB'yi bulmam lazım ki x'in komşusunda AB var. Buraya A diyelim. A'nın karesi artı 3'ün karesi 9 eşittir k eksi 4'ün karesi olacak. 9'u karşı tarafa atarsam a kare eşittir k eksi 4'ün karesi eksi 9. Her iki tarafın karekökünü alırsam a eşittir. Tamam mı? Karekök k eksi 4'ün karesi k eksi 4'ün karesi eksi 9 yapacak. Şimdi o zaman limit k sıfıra giderken m çarpı kosinüs x. Kosinüs x komşusu bu arkadaşlar. Bu zaten artık a. Yani bu komşu. Komşu bölü hipotenüs. Hipotenüs de zaten k eksi 4. Bu bizim neyimiz? Bu bizim kosinüsümüz. O zaman m çarpı kosinüs x'te kosinüs x gördüğüm yere giderim, bunu yazarım. Bunun sonucu kaça eşitmiş arkadaşlar? Kök 7'ye. Şimdi götürüp yerine yazalım 0'ı. 0'ı yerine yazarsam 16. 16'dan 9 çıktı. 7 kök 7. Kök 7 bölü eksi 4. Bir de başında m değeri var. 0 yazdığınca buraya eksi 4 geliyor. Eşittir kök 7. Kök 7'ler birbirini götürürse içler dışlar çarpımından m değerini eksi 4'e eşit olarak bulmuş olacağız. Peki bunu da hallettik. 80 de tamam. Geldim 81. Aşağıda diyor ABCD dikdörtgeni verilmiştir. Limit x 6'ya giderken. Yani x yerine 6 yazarak alanı bul diyor. Bu kadar basit. 6 yazarsam 12, 3 çıkarttım 9. 6 yazarsam 8, 9 kere 8'den alanımız 72. Tamam. Geometrik soru çıkarsa limitte korkmayın. Aslında bir yani geometriniz fena değilse korkmayın. Çünkü geometri sorusu soruyor orada size. Aşağıda y eşittir x bölü 2 artı 4 ve x eşittir a doğrularının grafikleri verilmiştir. Tamam. Limit x sıfıra giderken fx bölü 2x. Fx'imiz fx dediğine fa şekildeki boyalı bölgenin alanı. Şimdi polinom tipli olduğu için bölgenin alanı da zaten polinom tipli olacak. Dolayısıyla götürüp yerine yazarak bulabiliriz. Yani aslında soru bize neyi soruyor biliyor musunuz? Soru bize f0 bölü 0. Ama gördüğünüz gibi paydası 0 olduğu için bir belirsizlik getiriyor bize. Daha doğrusu aslında şu anda tanımsız. F0'ı yazdığımız zaman 0 geldiğinde de belirsiz olacak. Demek ki arkadaşlar önce şu boyalı bölgenin alanı olarak tanımlanıyor dediği yeri bir yazacağız. Şimdi x eşittir a doğrusu arkadaşlar. X eşittir a doğrusuysa şurası a. Ondan dolayı şurası ne oluyor? A birim oluyor. Şimdi doğruda x yerine 0 yazarsak burayı 4'te kesiyor.
Buraya şu noktaya baktığımız zaman şurasını bulmamız lazım. Bu A'yı götürüp yerine yazdığımız zaman A bölü 2 artı 4 geliyor ya. A bölü 2 artı 4. Aslında burası da A bölü 2 artı 4. O zaman alanı yazabiliriz. Alt tabanımız A bölü 2 artı 4 artı üst tabanımız 4 çarpı yüksekliğimiz A bölü 2. Tamam mı? Bu bizim alanımız. Bu alan üzerinden ilerleyebiliriz arkadaşlar. Bölü, bölü, bölü 2A diyeceğiz. 2A. Buradaki A'lar birbirini götürüyor. Sonra şuraya bakıyorum. A bölü 2 artı 8. Bu ne yapar? A artı 16 bölü 2 yapar. Şimdi o zaman toparlayalım. Yukarı taraf A artı 12 bölü 2. Şu ikiler birbirini götürdü. O zaman geriye sadece A artı 16 bölü 2 kaldı. A yerine de 0, x 0'a yaklaştığı için 0'a yaklaştıracağız bunu. O zaman 16 bölü 2'den alanımızın değeri 8 olarak, daha doğrusu limitimizin değeri 8 olarak bulunmuş oldu. Peki geldim bu tarafa. Şekilde çember verilmiştir diyor. D doğrusu çembere B noktasında teğet, ABCD yamuğu, dik yamuğunun alanı A alfa olmak üzere limit alfa pi bölü 4'e giderken. Alfayı pi bölü 4 al diyor. Yani 45 derece al diyor. A alfa ABCD yamuğunun alanı. Yani bana alfa 45'e giderken yamuğun alanını söyle diyor. Şimdi alfa 45'e gidiyorsa, yani bu açı 45 derece ise, şimdi x kare artı y kare eşittir 5'in karesi. O zaman r yani yarıçapımız 5'tir. Çünkü x kare artı y kare eşittir r kare formatında olduğu zaman çember denklemi r yerine 5 gelmiş. Demek ki şuradaki yarıçapımız 5 birim olacak. Şimdi burası 90 derece, 5 ise 90'ın karşısı 5 ise buralar 5 bölü kök 2, yani 5 kök 2 bölü 2 olacak. Aynı şekilde burası da 5 kök 2 bölü 2 olacak. Şimdi alt tabanımız belli. Alt tabanda problem yok. Şimdi üst tabanı bulacağım. Bir de yüksekliği bulacağım. Yükseklik burası. Burayı da buluruz aslında. Buraya A dersem 5 kök 2 bölü 2 ile A'yı topladığım zaman neye eşit olmalı arkadaşlar? Yarıçapa. OB yarıçap ya, 5'e eşit olmalı. Buradan A eşittir 5 eksi 5 kök 2 bölü 2. Payda eşitlediğim zaman 10 eksi 5 kök 2 bölü 2. 10 eksi 5 kök 2 bölü 2. A dediğimiz yer burası. Şimdi bir de yüksekliği bulacağız. Yüksekliği nasıl bulacağız? Bir düşünelim. Şimdi burası 90 derece, burası 45, burası da 45 değil mi? O zaman arkadaşlar buranın tamamı 5 ise buranın tamamının da 5 olması lazım. İşte aradığımız her şeyi bulduk. Hadi gelin şimdi alanı bulalım. Yamuğun alanı alt taban artı üst taban. Şimdi alt tabanımız 5 kök 2 bölü 2 artı üst tabanımız da 5.
Çarpı yüksekliğimiz. Yüksekliğimizde bakın bunu böyle yazmayalım. Burada eşlenik geldi. 5 eksi 5 kök 2. 5 eksi 5 kök 2 bölü 2 yazalım. Taban, alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Buraya da 1 bölü 2 yazalım. Bakın iki kare farkı geldi. 5 kök 2 5 artı 5 bölü kök 2 bölü 2 5 eksi 5 kök 2 bölü 2. O zaman 5'in karesi eksi 5 kök 2 bölü 2'nin karesi, 2 kare farkı, bir de çarpı 1 bölü 2'miz var. Dışarıda çarpı 1 bölü 2. 5'in karesi 25. 5 kök 2 bölü 2'nin karesi 25, 25 çarpı 2 50, 50 bölü 4. O da 25 bölü 2 yapacak. Şöyle. Dışarıda da çarpı 1 bölü 2'miz var. Buradan arkadaşlar 25 bölü 2 sağ taraf, 1 bölü 2 de 25 bölü 2 sol taraf, 1 bölü 2 de sağ taraf. Cevabımız 25 bölü 4 olarak bulunacak. Yani alan sonucumuz 25 bölü 4'müş. Geldim buraya. Aşağıda x büyüktür 8 olmak üzere bir kenarı x birim olan kare biçiminde bir kağıt verilmiştir. Kağıt şekil 1 ve şekil 2'deki gibi katlandıktan sonra şekil 3'te köşelerinden 4 adet ikizkenar üçgen kesilip atılıyor. Kağıt tekrar açıldıktan sonra elde edilen şeklin alanı fx'te gösteriliyor. Buna göre limitinin sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar tekrar geriye doğru katladığımızda bakın nasıl bir şekil oluşur. Tekrar katlayalım. Ortadan da şöyle kat izini tekrar belli edelim. Bakın tek böyle yana doğru açtığımızda şuralarda şekillerimiz oluşur. Şöyle oluşur. Şurada şöyle oluşur. Burada böyle oluşur. Böyle oluşur. Geriye doğru katladığımızda da burada bir tane dik üçgenimiz oluşur. Burada şöyle iki tane oluşur. Burada bir tane oluşur. Burada bir tane oluşur. Burada bir tane oluşur. Burada şöyle iki tane oluşur. Burada şöyle iki tane oluşur. Burada şöyle dört tane oluşur. Burada da şöyle iki tane oluşur. Sayalım. 1, 2, 3, 4. Köşelerde 4. 2, 6, 8, 10, 12. 12 tane oldu. 4 de burada arkadaşlar. 12, 16 tane oldu. 16 tane üçgen çıkarıldı. Her birinin alanı 1 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 2. O zaman 16 çarpı 1 bölü 2'den toplamda 8 birimlik birim karelik bir alan çıkarılmış oldu arkadaşlar. Çıkarılan alan, yani azalan alan 8 birim kare. Diyor ki kesilip atılıyor. Kağıt tekrar açıldıktan sonra elde edilen şeklin alanı fx'te gösteriliyor. Şimdi elde edilen şeklin alanı nedir? Normalde bir kenarına x demiş olduğum zaman kaçtı? X kareydi alanımız kare olduğu için. 8 birim düştüğüne göre o zaman bu fx'imiz x kare eksi 8 olacak. Yani düşen sonuçta kalan alan. Tamamı x kareydi. 8 birimliği çıkarttık. X kare eksi 8. Bir de eksi 1 var burada. X kare eksi 9 bölü x eksi 3. Limit x 3'e giderken belirsizlik var. Yukarıyı çarpanlara ayırdığım zaman şöyle yazalım. Limit x 3'e giderken yukarıyı x eksi 3 çarpı x artı 3 diye çarpanlarına ayırdım. Aşağı tarafta x eksi 3, x eksi 3'ler sadeleşince belirsizlik ortadan kalktı. 3'ü de götürüp yerine yazdığım zaman cevabımız 6 olarak bulunmuş oldu. 6'ymış arkadaşlar limitimizin değeri. Tamam mı?
Geometrik uygulamalar bu kadar. Aslında bir şey yok. Yani mesela 84'te geometrik soru, geometrik, 82 geometrik, 81 zaten alan sorusu, 80'de kosinüs bulduk, 79'da açıortaydan gittik. Bakın ya burada siz yıldızlıyorsam sadece geometrik soruların güzelliğine göre yıldızlayabilirim. Burada da güzel bir belirsizlik sorusu vardı. Üçünü burada yıldızladım. Burada da şu 84 çıkarma ile ilgili hem de belirsizlikle ilgili güzel bir soruydu. Bunları da işaretledim. Geometrik kısımda bu kadar. Şimdi 60. günü hallettik ve limitteki konu kısmını tamamladık. Geleceğiz sürekliliğe. Süreklilik limiti güzel bir şekilde, özellikle o başta anlattığım vardı ya. Ne demiştim grafikte limit bulurken? Sürekli nokta. Bak süreklilik gelecek şimdi işte. Kopma noktası ve sıçrama noktası. Bunlara bir tekrar geri döneceğiz ve artık limit değil, limitin varlığından değil, limitin ve sürekliliğin varlığından konuşacağımız bir iki ders yapacağız. 61. günde o iki video ile beraber limitin konu kısmı bitmiş olacak. Aficionado'da görüşeceğiz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. 61. günde görüşmek üzere. Ödevinizi unutmayın. 8. test ödev. Hoşçakalın.